Rüyada zeytin ağacı görmek, Allah'ın rüya sahibini her zaman koruyup kollayacağına ve en zor zamanlarında bile ona hayırlı bir kapı açacağına işaret eder. Bu rüya, kişinin her sorunu sağlığından ve parasından olmadan en az zararla atlatacağına ve hayatında sürekli bir bolluk ve bereketin olacağına delalet eder. Rüyada zeytin ağacında zeytin görmek, rüya sahibinin sağlık içinde ve sevdikleriyle mutlu bir hayat süreceğine, ayrıca hayırlı evlatlar sahibi olup onları iman ve Allah sevgisiyle yetiştireceğine işaret eder. Rüyada zeytin ağacı dikmek, hane içinde büyük bir değişikliğin olacağına ve aileyi ilgilendiren şaşırtıcı bir gelişmenin yaşanacağına delalet eder. Kötü bir rüya değildir. Aksine olumlu bir değişimin habercisidir. Rüyada zeytin toplamak, geçmişte zor zamanlar yaşadığı bir kişiyle barış yapmaya ve aradaki kırgınlıkları gidermeye işaret eder. Anlaşmazlıkların son bulacağına ve affetmenin arkasından huzurun geleceğine delalet eder. Rüyada zeytin yemek, zorlu günlerin geride kaldığını ve kişinin yaşadığı dibe vuruşlardan sonra yavaş yavaş huzura ve mutluluğa doğru yol alacağına tabir edilir. Rüyada zeytin almak, kişinin yaptığı hataları fark edip ilişkilerini düzeltmek için fırsatlar yakalayacağına ve bu süreçte doğru adımlar atacağına işaret eder. Rüyada zeytin ağacı sulamak, Allah'ın kişiye en güzel mutlulukları ve en kutsal duyguları nasip edeceğine, ayrıca bir evlat sahibi olacağına ve o evlatla birlikte özel duygular yaşayacağına delalet eder.